Evet, şu an tekrardan bunu aldım. Bunu da alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 140 TL'lik bir bakiyemiz geldi. 768 TL yazıyorum. Para çekme onayı diyorum. %18 vergi olduğu için 629 TL banka hesabıma geçmesi gerekiyor. 629 TL'lik hemen fast işlemiyle para hesabımıza geldi. Şu an bu platform üzerinden bir etkinlik başlatıldı. Bu etkinlik içerisinde her gün kesinlikle en düşük 50 ile 100 TL para kazanabiliyorsunuz. Sadece bir günde gelip buradan bir paket alma şansına sahipsiniz. Turkcell, Vodafone veya diğer hatlar için kesinlikle tüm hatlarda geçerli. Bu kampanyada şu anda 1095 TL biriktirdim. Açıklama ve yorum kısmının üst kısmına bir link verdim. Oraya geldikten sonra buraya geliyorsunuz. Sıfır olmadan cep telefonu numaranızı yazıyorsunuz. Şifrenizi yazıp OPT'ye basıp cep telefonu numaranıza doğrulama kodu gelecek. Gelen kodu buraya hemen basıp kayıt olun kısmına bastıktan sonra giriş yaptığınız zaman böyle bir sekme karşınıza gelecek. 1095 TL'lik bir bakiyemiz var. Burada oyun kısmına geliyorsunuz. Kesinlikle tüm hatlarda geçerli olan bir sistemdir. Burada ilk olarak oyuna kısmı kazanabilmeniz için bir kişi davet etmeniz lazım. Her davet ettiğiniz kişi sizlere yaklaşık 2 TL, 5 TL, 10 TL para kazandırıyor. Ana sayfa kısmına geldikten sonra bakın şu anda yapacağınız tek işlem bu. Kazançlar kısmına değil de burada görevler var. Şu anda ekran üst kısmında kurallar, görevler var. Görevlere tıklıyorsunuz. Buradan şu anda görmüş olduğunuz gibi günlük kayıt bonusu var. Şu anda buraya geldiğiniz zaman örnek diyorum bakın alma kısmı var. Hemen hemen birçoğunu alabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir kişi davet ettiğiniz zaman 2 TL kazanıyorsunuz. Şöyle evet şu anda 2 TL'mizi aldık. İptal kısmına basıyorum. Buradan tekrardan kayıt bonusu diyorsunuz. Tekrardan ücretsiz, bu arada bedava alıyorsunuz kesinlikle bunları. Tekrardan alıyorsunuz. Toplam 10 TL almak için yaklaşık 5 kişi davet etmeniz gerekiyor. Ve yaklaşık 15 kişi davet ettiğiniz zaman 25 TL alıyorsunuz. Ve yaklaşık 30 kişi davet ettiğiniz zaman hemen hemen 40 TL para alıyorsunuz. Tekrardan alma kısmına bastıktan sonra buradaki paralarınızı hepsini alıyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birazdan bakiyemizi kontrol edeceğiz ve paramızı hesabımıza çekeceğiz. Şu anda toplamda 55 TL almak için evet 50 kişi davet etmişim zaten. Evet şu an tekrardan bunu aldım. Son olarak 140 TL almak için görmüş olduğunuz gibi şu anda 100 kişi davet etmemiz gerekiyor. Bunu da davet etmişim. Bunu da alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 140 TL'lik bir bakiyemiz geldi. Hemen bakiyemizi kontrol ediyoruz. Evet 1367 TL bakiyemiz oldu. Tekrardan ana sayfa kısmına geldikten sonra görevlere geçiyorum. Bakın şimdi burası gece 12'den sonra yenileniyor. Yani her davet ettiğiniz üyenin parasını hemen gelip burada alındığı kısmı var ya, oraya alma kısmına basacaksınız. Gece 12'den şu an gece 12'den sonra burası tekrardan sıfırlanıyor. Her davet için tekrardan 2 TL, yaklaşık 5 kişi için 10 TL tekrardan yenileniyor. Burası bilginiz olsun. Bu şekilde sizler de her davet başına para kazanabileceksiniz. Ve paylaş kısmına geldiğiniz zaman paylaşma burada yapıyorsunuz. Sadece gelip buradaki kodu kopyalayıp arkadaşınıza atıyorsunuz. Ve şöyle size söyleyebilirim. Siz direktmen eğer yatırım yapmak istemiyorsanız ise direktmen gelip buradaki paranızı hemen çekebilirsiniz. Onu sizlere göstereceğim nasıl paranızı çekebileceğinizi. Paramı birazdan çekeceğim.
Şimdi bundan önce de şunu sizlere belirttim. Diyelim ki bazı arkadaşlarımız bunu iş haline getirip yatırım yapmak istiyor, değil mi? Daha fazla kazanç elde etmek istiyor. Bakın şu anda örnek veriyorum, banka hesabınıza 300 TL bu uygulamaya yatırım yaptığınız zaman 300 TL yatırıyorsunuz. Her gün 12 TL kazanıyorsunuz. 600 TL yatırdığınız zaman 26 TL kazanıyorsunuz. 1980 TL yatırım yaptığınız zaman 87 TL günlük olarak kazanıyorsunuz. 3500 TL yatırım yapıyorsunuz. Günlük olarak her gün bakın 159 TL kazanıyorsunuz. Toplam günler olarak toplam 130 gün boyunca toplam karınız 20.679 TL olacak. Yatırım tavsiyesi etmiyorum ama ben birazdan yatırım yapacağım. Şöyle ilk olarak yatırım yapmak için geliyorsunuz. Buradan şarj kısmına tıklıyorsunuz. Buradan diyelim ki 1000 TL veya 3500 TL yatırım yapacağız. Ödeme kısmına bir kere tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra hangi hesabınıza yatırım yapacaksanız hesabınızın ismini ve IBAN numarasını buraya yazıp ödeme gidişine tıklayacaksınız. Burası da önemlidir. İleri sarmamanızı tercih ederim. Daha sonra anladım kısmı gelecek. 5 saniyelik bir zaman kaybı gelecek. Anladım butonuna tıkladıktan sonra Recep Özmen hesabına yaklaşık 3500 TL ödüyorsunuz. IBAN'ı budur. Sizde farklı biri olabilir. Yani kendi IBAN'ınızı da yapacaksınız. Hangi hesabınıza yazacaksınız ise, hangi hesabınıza ödeme yapacaksınız ise gelip o hesabınızı tekrardan ödeme yaptığım kısma bastığınız zaman o hesabınızın IBAN'ını, yani örnek veriyorum ben Ziraat üzerinden ödeme yapacaksam Ziraat'ımın IBAN'ı buraya yazıyorum. Paranızı yatırdıktan sonra geliyorsunuz. Örnek diyorum ben şu an burada yaklaşık bir paket satın alacağım. Örnek diyorum şu anda benim bakiyem kaç TL? Benim bakiyem 1367 TL değil mi? Ben şu an hemen şöyle geleyim buradan yaklaşık 600 TL'lik bir paket alıyorum. Bakın 600 TL alıyorum. Bu arada şunu söylemeyi unuttum sizlere. Kayıt olduğunuz zaman şu an var ya, bunu bedava alıyorsunuz. Yani 561 TL sizlere kazandırıyor. Sadece satın alma basıyorsunuz. Bu bedava, kesinlikle size 1 TL dahi almıyor. Bunu sadece kayıt olduğunuz için sizlere ekstradan bir ödül olarak veriyor. Yani altın kürek kısmı var ya, VIP 0. Bunu sadece şimdi satın al kısmına bastıktan sonra aktif ediyorsunuz. Bu da ücretli bu arada. Demin yapıldığını sizlere gösterdim. Şu anda benim 367 TL'lik bakiyem var. Ben 600 TL yatırım yapıp her gün 26 TL kazanmak istiyorum. Toplamda 600 TL veriyorum. Bana 2864 TL günlük olarak her gün 26 TL veriyor. 110 gün boyunca. Şimdi satın alıyorum. Evet, paketimi şu anda satın aldım. Başarı satın alındı. Hemen kazançlar kısmına geldi. Evet, şu anda çalışmaya başladı bile, görmüş olduğunuz gibi hemen hemen bana görmüş olduğunuz gibi 1 saat içerisinde 1 TL getiriyor. Toplamda hemen hemen 24 saatte bana 24 TL kazandırıyor. Bilginiz olsun. Evet, bütün bunları yaptıktan sonra paramızı nasıl çekebiliriz? Şu anda 768 TL'lik bir bakiyemiz var. Buradan para çekme kısmına geliyorsunuz. Para çekmek için bir IBAN hesabınızı ekliyorsunuz. 768 TL yazıyorum. Buradan para çekme onayı diyorum. Şu anda %18 vergi olduğu için 629 TL banka hesabıma geçmesi gerekiyor. Tamam kısmına tıkladım. Para çekme işlemi başarılı dedi. Recep Özmen tarafından Fast ile gönderilen 629 TL 5007 nolu hesabımıza geçmiştir. Bu kadar basit. Paramız hesabımıza ulaştı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hemen sizler de ufak yatırımlarla büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi tabii ki etmiyorum ama kazanç elde etmek için, büyük kazançlar elde etmek için sadece küçük yatırımlarla başlayabilirsiniz.